Rüyada rengarenk güller görmek sevgi, sadakat, aşk ve sevgiliye duyulan özlemi ifade etmektedir. Bu güzel duygularla dolup taşan kişinin eğer hayatında biri varsa muhabbetlerinin artacağına, eğer biri yoksa bu rüya yeni bir ilişki başlangıcına yorulmaktadır. Rüyada rengarenk güller görmek ne demek? Evlilik, aile ve yuva kurma konularını kapsamaktadır. Kişinin eğer aklında böyle bir fikir yoksa hayatına böyle bir düşünceye sahip bir kişi yakın bir süreç içerisinde girebileceği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada rengarenk güller görmek neye yorumlanır? Bu rüya aynı zamanda rüyayı gören kişiye derin mesajlar veriyor olabilir. Rüyada gördüğü güllerin renklerine göre çeşitli anlamlar ortaya çıkabilir. Rüyada pembe gül görmek, kişileri sevindirecek bir haberin yakın zamanda gelmesine işarettir. Bu haberi alan rüya sahibi çok mutlu olacağı bir döneme giriş yapacaktır. Kimi zaman da bu rüya bolluk ve berekete de yorulmaktadır. Rüyada kırmızı gül görmek, aşk hayatıyla ilgili bireyleri heyecanlandıracak olumlu gelişmelerin habercisidir. Bu gül rengi yoğun duyguları temsil etmektedir.